Niye göndereyim ben sana?
Olarak şeylerini istiyorlar. Ee, dairenin çevresinden şeyler yapıp komple her şeyi proje halinde.
Yani her şey var.
Geçen geldi. Ee, iki yere.
Buyur abi. İyiyim abi, sağ ol. Sen nasılsın?
Yemin ediyorum.
Şeydeki olay günü ben girdim.
Adam geliyor. Harman, harman var, harman var.
Vallahi haber yapın.
Ne oldu be? Var.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın siyasi partilerin ilçe başkanları, sayın oda başkanlarım, değerli meslektaşlarım, sayın konuklarım, hepiniz sevgili basın, hepiniz temel atma törenimize hoş geldiniz. Proje ve inşaat sektöründeki deneyimlerimizi, birikimlerimizi birleştirerek Karçelik Özyapı Şirketi'ni oluşturduk. Karçelik Özyapı Şirketi'nin bu projesi Sarıkız Konakları'dır. Sarıkız ismiyle bu bölgenin bilinen çok güzel suyunun adıdır. Biz de buradaki yaşamın su gibi berrak, temiz ve huzurlu olması dileğiyle ismini Sarıkız Konakları koyduk.
Bizim projemizin inşaat alanı, arsamızın alanı on iki bin üç yüz metrekaredir. Bu on iki bin üç yüz metrekare alanda üç adet yedi katlı blok, iki adet tek katlı iş yeri blokları, bir kapalı yüzme havuzu, kapalı ve açık otoparkı ve, e, bahçesinde bahçe peyzajı, süs havuzları, kamelyaları ve bununla birlikte yürüyüş yolları düzenledik. Bloklarımızın yedi katının zemin katlarını sosyal amaçlar için donattık. Sosyal amaçlı donatılarımızda kreş, fitness ve mescidimiz vardır. yedi katın altı katını konutlara ayırdık. Konutlarımızın her normal katında beş adet dairemiz mevcuttur. Bu beş adet dairemizin bir adedi iki artı bir, üç, iki, dört adedi üç artı birdir. iki artı bir konutumuz yüz otuz beş metrekaredir. üç artı bir konutlarımız ise yüz elli altı ve yüz altmış beş metrekarelik konutlardır. Yatay, yatay ve düşey sirkülasyonlarımızı iki adet merdiven ve asansörle sağladık. Kat hollerimiz geniş ve ferahtır. Ses, ısı izolasyonlarımız, su izolasyonlarımız devamlı çift kat olarak yapılmaktadır. İş yerlerimiz iki adet, iki blok şeklindedir. Bunlardan bir tanesinde altı adet iş yerimiz mevcuttur. Birinde de dört adet iş yerimiz mevcuttur. Burada düşündüğümüz bir sadece konut değil, bir konuttan öte bir yaşam şekli sunmak istedik. Huzur, güven, güvenlik önde tuttuk. Güvenliğimiz yirmi dört saattir. Otopark ve site girişleri tamamen tek noktadan ve güvenliklidir. Daire ile güvenlik arasında, güvenlikle diğer sosyal donatılar arasında renkli, görüntülü iletişimlerimiz mevcuttur. Bir de e, paratoner sistemi de düşündük buraya. Sitenin güvenliği için bir de paratonerimiz mevcuttur.
Bütün siteyi böylece özetlemiş oldum galiba. <laughs> Kısa, de-, detaya da girmek istemiyorum. Çok hava soğuk. Ee, kısa anlatmak istiyorum. Biraz beklettik sizi. O yüzden e, daha sonra detaylı bilgileri de yine veririz. Güvenlik önceliğimiz, huzur önceliğimiz, mutlu bir yaşam. Buraya kurduğumuz bir e, yaşam şeklinde de hepimize, hepinize mutlu bir yaşam diliyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdi de e, Sayın Oda Başkanımız Mustafa Helvacıoğlu'nu bir şeyler söylemek isterse mikrofona davet ediyorum.
Evet Sayın Başkanım, sevgili misafirler, Karçelik Yapı'nın çok kıymetli ortakları, ben de hepinizi Keşan Ticaret ve Sanayi Odası adına saygıyla selamlıyorum. Keşan'da bugün, çok teşekkür ederim. Keşan'da bugün yeni bir yaşam başladığını e, Şengül Hanım ifade etti. Ben de Keşan'ın büyüdüğünü, Keşan'ın vizyonuna destek olan bu proje için öncelikle bu ortaklık kültürünü geliştirerek bu projeyi hayata geçiren Kar e, Çelik Özyapı ailesine e, gönülden teşekkür ediyorum. Çünkü bu yapılar, bu vizyon ortaklık kültürüyle olacağını herkes artık bilmeli, biliyor diye de düşünüyorum. Keşan büyüyor. Bakın Trakya'nın gelişen yıldızları arasında olacağından hiç kimsenin şüphesi olmasın. Yollarımızla, bölgemizle, ticaretimizle, çekim merkezimizle Keşan'ın on yıl sonraki halini sizler bile tahmin edemeyeceksiniz. İnanın iş camiasının aldığı mesajlarla bu bölgenin gelecekteki konumunu ben bugünden Keşan'da yaşayan herkese bu mesajı vermek istiyorum. Hele önümüzdeki beş yılla on yıl arası yüz on bin nüfusunun bizleri beklediğini de sizlere öngörülerimle sizlerle paylaşmak istiyorum. O zaman biz Keşan'ı geliştirmek, Keşan'ı şekillendirmek, Keşan'ı yeniden tasarlamak zorundayız. Ticaretiyle, inşaat yapısıyla, bütün vizyon yapısıyla geleceğe hazırlık için çalışmalarımızı bugünden yapmalıyız. Bu işin birliği beraberliği içinde Kaymakamımızla, belediye başkanımızla, vekilimizle, bakanımızla, sivil toplumla, tüm kamu kuruluşlarla Keşan bu günlerde çok güzel fotoğraf veriyor. Bu birlik beraberliğimizle başaramayacağımız iş olmadığını düşünüyorum. İşte bu huzur olan yerde ticaret olur, birlik olan yerde refah olur, beraberlik içinde de başarı gelir. Biz bunu başarıyorsak bu birliğimiz beraberliğimizdendir. Hepimiz seçilenler, atananlar, herkes rozetini bir kenara bırakıyor, bölge için çalışıyor. Samimiyetimle söylüyorum, lütfen etraftaki il ve ilçelere ve Türkiye'deki diğer il ve ilçelere bakın. Bu birliğimiz, beraberliğimiz kıskanılmaya başlandı. Ama biz arkamıza bakmayacağız. Biz yolumuza bakacağız, biz önümüze bakacağız sevgili dostlarım. Hep beraber bu taşın altına elimizi koymak zorundayız. Bu anlamda ben bu projenin içinde sadece konut olmadığını Şengül Hanım'ın ifadeleriyle öğrendiğim andan itibaren hakikaten bu bölgeye yakışır bir çalışma olduğunu ifade etmek isterim. Bu projeler artık konuşulacak. Beş yıl sonra bu proje de küçük kalacak. Daha büyük projeler geliyor. O yüzden artık sokak müteahhitliği, sokak cadde müteahhitliği veya küçük apartmanlar bundan sonra yer değiştirecek ve şu projeler prim yapacak. Keşanlıların da, Keşan'da yaşayanların da, bölgemizin insanının da hakkı var bu güzel yaşama. Bu, bu güzel yaşamı bizlere bu iş camiamız, e, müteahhit camiamız yapmaya yetenekli çok müteahhitlerimiz var bölgede. Ve bunun da bugünlerden itibaren başladığını da düşünüyorum. Yeni Keşan, İç Keşan bu bölgelerinde gelişeceğini düşünerek bu projenin bölgemize hayırlı olmasını diliyorum. Ben bu ortaklık kültürünün altını çizmek istiyorum. Evet, bir tek elin sesi olmadığını, çift elin sesi olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden birlikten rahmet doğduğunu hepimiz bilelim. Az olsun benim olsun döneminin bittiğini de bilelim. Bakın, hep beraber bir araya gelmişler ve tesisi yapıyorlar. Artık tek başına bir şeyin olmayacağını görmemiz gerekiyor. Eğer yarınlarda bölgeyi zenginleşeceksek biz nasıl sivil toplum, belediye başkanımız, kaymakamımız aynı fotoğrafı veriyoruz. Dertlerimiz için bir araya geliyorsak iş camiası da ortaklık kültürüne sahip olmak zorunda. Aksi takdirde yok olup gideceğiz ve küme düşeceğiz. Küme düşmemek için ticarilikte beraber olmak zorunluluğumuz var diye düşünüyorum. Ben biraz mesajlar vererek konuyu uzattım <clears throat> ama benim bugünkü kürsüye çağrılmamın sebeplerinden biri bu projeye ben bölgemde kendilerinden e, müsaade istiyorum ve ben bu projeye destek istiyorum Keşan kamuoyundan, etraf kamuoyundan. Çünkü bu projeye destek verenler kendisi yaşamı için bu projeden ev sahibi veya iş yeri sahibi olduğun anlamına geliyor. Ben hepinizi saygılarla bu projeyi yapanlara da saygı ve selamlarımı sunarak sizleri de saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Ee, bir de bu projenin e, Şengül Hanım inşallah unutuyoruz, unutmamamız lazım. Her platformda da hatırlamamız lazım. Şimdi başkanımız da söyleyeceğini düşünüyorum. Bu projenin doğal gazlı, doğal gaza yetişmesini e, ümit ediyoruz. Ve Keşan'ımızın şu dakikada şu, şu dakikada normal değerlerde ben gelirken baktım dört kat e, kükürt dioksit oranının dört kat fazla olduğu Keşan'da şu anda. Şu anda ve anlamıyoruz ki zehirleniyoruz arkadaşlar. Ne olur şu doğal gazı da halletsin bu Keşan. Keşan inanın ev kiralarınızda, ev fiyatlarınızda iki kat olacak. Yeter ki doğal gazı burayı getirmeliyiz. Doğal gazın temelinde doğal gaz değil, temiz hava, hava kirliliği anlamında ben söylüyorum. Derdiğimiz hava kirliliği. İnşallah bu projeye doğal gaz yetişir Şengül Hanım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, tebrik ediyorum sizleri.
Sayın Mustafa Helvacıoğlu'na, Oda Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Şimdi de Sayın Belediye Başkanımızın bir şeyler söylemesi için teşvik ediyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Oda Başkanım, Oda Başkanlarımız, siyasi parti temsilcileri, belediye başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, il genel meclis üyeleri, değerli hemşehrilerim, sevgili basın. Hiç aklımdan gelmezdi ki bir gün bir açılışta eşim tarafından kürsüye davet edileceğim. Hem gurur verici hem de biraz e, bilmiyorum anlatılmayacak bir duygu. Ben e, eşime ve ortaklarına buradan belediye başkanı olarak teşekkür ediyorum. Mustafa Bey'in de vurguladığı gibi birliktelikleri, teknik güçlerini, ekonomik güçlerini, e, enerjilerini bir araya koyarak böyle bir projeye soyunmaları, eşi olmam dışında belediye başkanı olarak beni, e, hemşehrilerimi bu şekilde görmek mutlu ediyor. Tabii ki tekrar söylüyorum, Mustafa Bey'in anlattığı on bir yıldır tanıyorum kendisini oda başkanı olarak. Hep ortaklıktan bahseder, ortaklık kültürünün gelişmesinden bahseder. Bahsetmesinde de haklı çünkü biz Trakya insanı olarak azla yetinen insanlarız. Sözcüklerimle, sözcüklerimizde çok vardır. İşte biraz ekmecik, sucağız. Bu bizim kanaatkarlığımızı gösterir. Kötü bir şey mi değil ama neden daha fazlasını istemeyelim? Neden daha fazlasını hedeflemeyelim? Bu da hedefimiz olması lazım. Ee, Bu tür yapılar gerçekten dönüşüm olaylarının başlangıcı. Biz ada bazında gelin dedik müteahhit arkadaşlarımıza, bulun, emsali değiştirmemek kaydıyla yüksekliği beş katta sınırlamayalım. Bu bir adadır, ada bazında bir arsadır. O yüzden emsalde oynama yapılmadan yedi kat yapma şansları vardı. Bunu kentin her yerinde bir parsel adası bazında herhangi birine de pekala yapma şansımız var. Bundan önceki örnekleri de vardır. Toplu konut alanında var. Değerli hemşehrilerim, ben tekrar eşimi ve ortaklarını kutluyorum. Hayırlı olsun. Allah kazasız belasız bitirmek, iç, bitirmek kısmet etsin. İçinde de insanların hedefledikleri gibi duru, huzurlu bir yaşam sürmelerini bizlere görmek kısmet etsin. Hayırlı olsun. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi de ben size bu projenin yaratıcıları, sevgili ortaklarımı da tanıtmak istiyorum. Onları kürsüye alabilir miyim? Erhan Çelik ve Nurettin Karabulut. Evet, biz e, birlikte düşündük, birlikte projelendirdik. Bu işe birlikte gönül verdik. İnşallah ismi gibi, kendi gibi hayırlı uğurlu olur. Hepimize hayırlı olsun diliyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdi temel atmamız ve kurbanımız var. Ama buna geçmeden önce ben e, hocamızı, Alaaddin hocamızı buraya davet ediyorum. Bir açılışımızla ilgili duamızı yapmak istiyoruz.
Tabii, Sayın Başkanım ve değerli konuklar, katılımcılar, böyle büyük ve güzel projeye güzel bir duayla başlamamızı bana bildirdiler ve kendilerine de ayrıca teşekkür ediyorum. Bir dua yapalım. Bugün cumadır. Reddolunmayan saatlerin içerisinde yapılan duaları Cenab-ı Hak kabul eylesin. Sonra da kurbanımıza geçeriz. Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamden lillah ve salatu ve selamu ala Muhammed Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Ya Rabbena ya Rabbel alemin. Mucizül beyanın Kur'an-ı Kerim'de buyuruyorsun ki, çalışanın karşılığı ancak kendisine tevdi edilir buyuruyorsun. Bir başka ayet-i kerimende de buyuruyorsun ki, ey mümin kullarım ancak bana dua ediniz, duanızı kabul buyururum buyuruyorsun. Allah'ım dualarımızı şu mübarek cuma gününe hürmeten kabul eyle ya Rabbi. Bu projeyi geliştirme aşamasında emek sarf eden, beyin döken kardeşlerimizin daha nice güzel projeler geliştirmesini ve uygulamasını kendilerine nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbena ya Rabbel alemin. Bu Sarıkız konuklarının inşasını başlanacağı şu günde kendilerine hayırlı ve bereketli eyle. Bu projenin başlangıç aşamasından daha bitiş aşamasına kadar başlarına gelebilecek kazalardan, belalardan, musibetlerden, fitnelerden, felaketlerden emin eyle Allah'ım. Ya Rabbena ya Rabbel alemin. Bu konutlarda iskan edecek kardeşlerimize de bizim dilimize güzel bir söz olarak geçen dünyada, mekan ahirette iman düsturunda bu güzel mekanlarında huzurlu, bereketli, feyizli günler geçirmesini nasip eyle. Ahirette de imansız bizleri bırakma ya Rabbi. Dualarımızı fetekabbelaha rabbuha bi kabulün hasenin sırrına mazhar eyle. Tekabbel minne duana. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın kabulü ve de bu temelimizin hayırlı, bereketli, feyizli olması için, Allah rızası için El Fatiha. Şimdi kurban kesmeye geçiyoruz herhalde. Tamam.
Abi çekeceğim mi? Abi. Hocam. Abi sen. Abi kaptan. Sen Tamam.
Biraz. Şimdi geliyor bak.
Abim söyleyecek ya. Gazete mi istiyorsun? Abla
Yemek
He? Olacak? Yok.
Tamam.